Değerli dostlar, yeni hükümet kuruldu biliyorsunuz. Yeni hükümetten ne bekliyoruz? Tepkiler neler ve bizim beklentilerimiz neler? Bunlarla ilgili birkaç şey ifade etmek istiyorum. Hükümetin tamamının yenilenmesi, ehil kişilere görev verilmesi memnuniyetle karşılandı genel olarak vatandaşlarımız tarafından. Özellikle ekonominin ekonomistlere verilmesi önemli bir karar. Tabii bu manada şunu da arz ederim. Komple bir hükümeti yenilemek, işte İçişleri Bakanı çok güçlü bir isim hem siyasi anlamda hem yaptığı işler anlamında Dışişleri Bakanımız gerçekten Milli Türk Devleti'nin dış politikasının oluşturulması anlamında ciddi emekler verdi. Milli Savunma Bakanı biliyorsunuz Hulusi Akar 15 Temmuz'u da göğüsleyen insanlardan biriydi. Baktığınızda bu güçlü adamların da değiştirilmesi Cumhurbaşkanımızın yani liderlikteki kararlılığını da göstermesi açısından değerli diye değerlendiriyorum. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Hükümetle ilgili tabii bir yeni şey söylendi. Amerikancı bir hükümet kuruldu vesaire falan filan, işte FETÖ'cüler yeniden güçlendiriliyor falan gibi. Yani ben şunu söyleyeyim. Türkiye'de temel sorunlardan bir tanesinin sûi-zan olduğunu düşünüyorum değerli dostlar. Gerçekten geçmişte de bu böyleydi. Yani bizde sûi-zan etmek o kadar kolay ki özellikle kendi cephesine sûi-zan etmek, ya bu hastalıktan kurtulmak lazım. İşte özellikle mesela İbrahim Kalın'ın etrafında işte yok Amerika'nın adamı, Amerika'da işte özel vakıflarla görüşüyor falan filan gibi şeyler söylendi. Şimdi değerli dostlar, Harp Okulu'nda temel ders taktik dersidir. Harp okullarının tamamında. Yani askeri harekatın sevk ve idaresidir. Bu dersin ilk konusu da harp prensipleridir. Harp prensiplerinden bir tanesi de teması sağlayan inisiyatifi elde tutar. Şimdi geçmişte bize böyle sürekli olarak işte pısırık olun, aciz içinde olun, içinize kapanın, içinize kapanın bunu öğütleyen birileri bu arada ne yaptılar? Beraberce NATO'yu kurdular, işte beraberce Türkiye'de darbeler yaptılar vesaire. Onlar el altından bir yığın görüşmeler vesaire yaptılar ama bizim camiamızdan artık Anadolu'dan yani orta gelirli yani orta direk ailelerin çocukları ki biliyorsunuz orta direk dünyanın her yerinde o devleti koruyan, muhafaza eden, askerlik yapan, vergi veren, mücadele eden işte muhafazakar aile tipidir orta direk genel anlamda. Dünyanın bütün ülkelerinde böyledir. Buralardan çıkmış çocuklar dünyada ve Türkiye'de etkinleşince buna 50 bin tane kulp takıyorlar ve maalesef biz de buna alet oluyoruz. Değerli dostlar, bundan kurtulalım. Bakın Türkiye'de milli hamleler anlamında rahmetli Atatürk'ün zamanında yapılan şeyler var. Akabinde bunlar İnönü ile beraber ciddi olarak tasfiye edildi. Sonrasında işte demir çelik yatırımları, efendime söyleyeyim işte şeker fabrikaları vesaire İşte ne zaman 1960'tan hemen önce ABD ile ters düşmüşüz. O dönemde yapılmışız. 12 Eylül ihtilalinden önce işte 1979'larda falan ters düşmüşüz. İşte SSCB ile yakınlaşılmış. O zaman yapılmış. Yani kalıcı anlamda politik bir duruş maalesef biz ne NATO'ya karşı, ne Amerika'ya karşı, ne İngiltere'ye karşı duramamışız. Oysa 27 Nisan e-muhtırasından bu yana özellikle ciddi bir duruş ortaya koyuyoruz ve bunun sonucu olarak da zaten 15 Temmuz askeri ihanet kalkışmasını yaşadık, düşünün. Şimdi değerli dostlar, Batı denen ondan sonra canavar ve barbarla kesinlikle görüşmeliyiz, görüşmeye devam etmeliyiz ama kuyruğu kaptırmadan yapmalıyız. Değerli dostlar, şunu ifade edeyim, iman sahipleri ve gerçek anlamda sırtını hakka dayamış insanlar yine hakka teslim olarak ve güvenerek büyük bir cesaretle yürürler. Biliyorsunuz bir prensibimiz vardır yüce dinimizden gelen, çok azlar ondan sonra çok çokları yendi. Neyle yendi? İmanıyla, kararlılığıyla, iradesiyle yendi. Dolayısıyla ben şunu söyleyeyim, ben Cumhurbaşkanımız ve hükümette ciddi bir kararlılık görüyorum elhamdülillah ve onlara bu noktada da güveniyorum. Bu dönemde sorun şu değerli dostlar. Maalesef siyasetin içindeki, bakın bunu artık mutlaka söylememiz lazım. Siyasetin içindeki çıkar grupları, bir defa kendi içinde ne var? Çıkar grupları var. Mesela birinden bahsediyorsunuz, yok diyor ya o şunlarla beraber. Öbürü, ya arkadaş nedir bu ya? Siyasetse işte siyasi partiler var, onun içinde bir daha kadrolar, bir daha şebekeleş. Ya bu mafyanın değişik bir türü. Buna kesinlikle fırsat verilmemeli. Bunlar yani siyasetin içindeki çıkar grupları ve şebekeler. Bazı sivil toplum kuruluşları, ondan sonra bazı cemaat ve tarikat yapıları maalesef Cumhurbaşkanımız ve hükümete nüfuz ederek adamcılık yapmaktadırlar. Herkese şu hususu hatırlatmaya gerek var. Ya bir defa bu adamcılığın önünü kesmemiz lazım. Şimdi bakıyorsunuz işte İstanbul'dan bir grup, isim zikretmek istemiyorum, işte diyelim savunma sanayine el atıyor. Savunma sanayinde kadrolaşmaya çalışıyor. Ya niye bunu grup olarak yapıyorsunuz? Eğer Allah'tan korkuyorsanız, gerçekten bu milletin istikbaline itimat ediyorsanız, buyurun çalışın, bir arge yapın ve gerçekten ehliyetli, liyakatli insanların ilgili görevlere gelmesi için tavassutta bulunun. Bu adamcılık milletimize, devletimize, ümmete, geleceğe, çocuklarımıza yapılan en büyük merhametsizlik, en büyük acımasızlık. Değerli dostlar, İmam Ali Keremallahu Veçhi ne diyor? Devletin dini adalettir.
Adaletin ihyası devlet kadar milletin de sorumluluklarından bir tanesidir. Siz eğer otokontrol mekanizmalarını işletmezseniz devletten tek başına bir şey beklemeyin. İkincisi, devletin ideolojisi değerli dostlar şu ya da bu düşünce olamaz. Bakın biz bununla Sisi'ye tavır aldık. Mısır halkında Türkiye'ye teveccühü olan insanların en az %40'ının teveccühünü kaybettik. Bir şey yaparken enine boyuna düşünerek yapmalıyız. Devletin temel ideolojisi öncelikle beka, yani hayatta kalmaktır. Yani devlet öncelikle kendisinin nasıl hayatta kalacağının hesabını yapar. Sonra güçlü ve büyük olmaktır devletin ideolojisi. Yani devlet kendisinin önce güçlü ve büyük olmayı hedefler. Bunu yaparken de devlet kendinden öncekilere bakar. Kime bakacak? Osmanlı'ya bakacak, Selçuklu'ya bakacak, işte Altın Ordu'ya bakacak, Safavi'ye bakacak vesaire. Yani kendinden öncekilere bakacak. Mirasçısı olduğu devletlere ve onların izlerine bakacak ve kendisine yol çizecek. Devlet yönetiminde ise değerli dostlar, yeterlilik, liyakat, ehliyet, devlet ve millete sadakat, fedakarlık, çalışkanlık gibi temel kriterler aranmalı İstihdam edeceğimiz insanlarda. Ve tavassutta bulunanlar da bunlara uymazlarsa ben bu milletin bir evladı, ümmetin bir ferdi olarak adaletsizlik yapan hiç kimseye hakkımı helal etmiyorum. Ve yarın Mahkeme-i Kübra'da onların burunlarından fitil fitil getirmek istiyorum. Peki yeni hükümetten ne bekliyoruz? Büyük Türk milleti başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere hükümete olan güven ve itimadının devamlılığının sağlanmasını ve muhafazasını hükümetten bekliyoruz. Yani hükümet kendisine vatandaşımızın duyduğu güven ve itimadı devam ettirmeli ve muhafaza etmeli. Şükürler olsun şu anda devlet, millet, hükümet uyumlu bir birliktelik sağlandı. Zaafa uğratılmadan bu birliktelik devam ettirilmeli. Bakın bu birliktelik çok önemli. Millet devletine güvenmez ve saygı duymazsa o ülkede anarşi, terör, her türlü bölücülük ve sosyal felaketler o ülkeden bekleyin değerli dostlar. Demek ki burada temel şey ne? Ondan sonra devletin, milletimizin devlete, hükümete duyduğu güven çok önemli. Çünkü bunun sonucunda devlete saygı, devletin kurumlarına saygı ve sevgi de akabinde gelecek şeylerden bir tanesi. Peki hükümet ne yapmalı? Hükümet önce ekonomide düzenleme ve halkı rahatlatmasını bekliyoruz. Yani soğan, patates vesaire dedik ama soğan patates diyen insanlar da haksız değiller değerli dostlar. Yani hakikaten bir söz vardır silahlı kuvvetlerde, ordular mideleri üzerinde yürür diye. Yani nihayetinde şunu arz edeceğim ben size. Ondan sonra bir defa yani milletin karnının doyması lazım.
Yani işte herkesin elinde cep telefonu var, işte bilmem ne vesaire falan filan. Ya eyvallah. Yani evet, bir lükse temayül var, işte rahat yaşama var. İşte bunun için bir defa, yani bu israfın, lüksün önlenmesi için bir defa temel olarak siz bunu işte insanların boğazını sıkarak yapamazsınız. Bunu ancak siz ahlakla yaparsınız. Yani insanlar ahlaklı toplum, ahlaklı fertler ahlaklı toplumu oluşturur. Ahlaklı fertler israfı ve ondan sonra toplumsal olarak genel olarak israfın da önlenmesi için bir defa temel şey ahlaklı toplumun ihyasıdır. Bugün değerli dostlar düşünün, emeklilerimiz 30 yıl önce ev alıyorlardı. En azından emekli ikramiyeleriyle. Ama bugün ev alamadığı gibi emekli maaşı ile kirasını bile ödeyemiyor. Ev, araba ve benzeri tasarruf aracı olmaktan alınacak tedbirlerle çıkartılmalıdır. İnsanlar hala devlete bağlılıklarından ses çıkarmıyorlar ancak bu böyle gitmez. Homurtular memnuniyetsizliğe dönüşebilir. Yani o zaman da yani bu kadar çok iltifata layık gördüğü bu milletin ondan sonra Cumhurbaşkanımız ve mevcut hükümet bu homurtuları gerçekten kesmeli değerli dostlar. Bu da işte biz gemiler yaptık, işte şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz la olmaz. Yani hakikaten olmaz. Bunu vicdanımla söylüyorum. Gerçekten ekonomide ciddi olarak bir gayret ortaya konmalı. Nihayetinde evet işte gemilerimiz, uçaklarımız elbette olacak. Nihayetinde ben askerim ve milli güvenlik kaygısıyla büyütülmüşüm. Ailelerimizde de böyle olduğumuz için biz. Yani Türk milleti genel manada milli güvenlik kaygısı duyar ama bu kaygıyı da istismar etmenin hiç gereği yok. Eğer biz bu kaygımızı kaybedersek bakın bu coğrafyada tutunamayız. Yani hükümet eden insanlar bunu mutlaka düşünmeliler. Türkiye tarihinden gelen Türkiye'nin güzergahı belli değerli dostlar. Birincisini güçlü ve büyük Türkiye'yi kurmak. İkincisi Türk dünyası ve Osmanlı medeniyet coğrafyası ile entegrasyon. Bakın Türk dünyası ile de entegre olmalıyız. Bir de Osmanlı'nın medeniyet coğrafyası var. Yani Orta Doğu diyelim genel manada, Arap ülkeleri, Kuzey Afrika, Balkanlar, Kafkasya bu coğrafyanın da Türk dünyası ile beraber aynı hassasiyetle entegrasyonunu eş zamanlı olarak sağlamalıyız. Üçüncüsü D8 gibi İslam ülkeleriyle ilgili organizasyonları oluşturup İslam ülkeleriyle entegrasyonu da sağlamalıyız. Peki bu uluslararası entegrasyonun koşulları ne? Yani biz bundan ne anlamalıyız değerli dostlar? Bu hani bizde böyle hamaset üreten böyle boş beyinli adamlar var ya, işte sınırlar kalksın, devletler birleşsin. Bunlar gereksiz çıkışlar. Ve inan devletler birleşsin dediğimiz ülkelerin vatandaşlarını bile böyle diyerek korkutuyorsunuz. Çünkü bu insanlar devletlerini seviyor, devletlerine kıymet veriyor, sınırları içinde vatanlarını seviyorlar. Tıpkı sizin gibi.
Dolayısıyla burada ne yapılması lazım? Öncelikle gümrük birliği ve ekonomik birliğin sağlanması lazım. Yani entegrasyonun birinci şartı bu. Karşılıklı şirket ortaklıkları ve yatırımlar yapılmalı. Ondan sonra ikincisi de en az kolordu seviyesinde bir ani müdahale gücü. Yani bir askeri güç mutlaka kurulmalı. Akabinde de bundan sonra da ortak tarih oluşturulmalı. Bakın bu ortak tarih çok önemli. Özellikle İran'a gittiğimde gördüm. Yani ne yapılmış? İşte İran'da tamamen bırakın Türk devletlerini, Türk milletine de düşman bir tarih oluşturmaya çalışıyorlar ve Agameniş diye bir imparatorluk yaşamış. Bunun 2500 yıllık olduğu yalanını söylüyorlar. Oysa 200 yıllık bir devlet. Ondan sonra ve Persilik üzerine dizayn etmeye çalışıyorlar. Bakın bu tuzakları da görün ve bir an evvel Türk devletleri içinde de tedbir almalıyız. İşte daha önceden de söylemiştim. Biliyorsunuz milli bir Özbek tarihi yaparsanız ondan sonra Kazaklar asi, milli bir Kazak tarihi yaparsanız Şeybaniler, efendime söyleyeyim işgalci. Yani baktığınızda bundan da bir an evvel kurtulmamız lazım. Ortak tarih oluşturma çok önemli. Türk devletlerinde ortak dil enstitüleri ve ortak alfabe çok önemli. Değerli dostlar, şunu da bilelim ki alfabe kadar imla da önemli. Biz bakın Osmanlı'nın en büyük eksiklerinden bir tanesi kendi milli imlasını yapamamasıdır. Biliyorsunuz biz Farslardan demeyeyim ama İran'dan aldığımız şekliyle kullandık ve bunun da bir yığın dile de olumsuz yansımaları oldu. Yani işte diyelim Hasanoğlu yazarken Hasanoğli Y ile bitiyor. İşte nereden? İşte İran imlasında bu böyle. Bu tabi dile de ne yaptı? Yansıdı. İşin ehli bu konuya da el atmalı. Yani biz geleneksel işte Arap alfabesini demeyeceğim, Kur'an alfabesini kullanalım eyvallah ama kendi imlamızı yapalım gibi gerçekten bu manada bilimsel ve ilmi olarak bir teklif getiren kimseyi de görmedim. Hala içi boş hamasetle, hala kaba tarafgirlikle çözüm üretmeye çalışmaya devam ediyoruz. Bu bizim en büyük düşmanlarımızdan bir tanesi. Kaba hamaset ve kaba tarafgirlikten kesinlikle kurtulmamız şart. Aziz milletim, gelin yeni dönemin iktidarı da siz olun, muhalefet de siz olun. Gözü kapalı teslimiyet helal değildir. Bunu bilin. Tıpkı acımasızca eleştirmek gibi. Yani acımasızca eleştirmek de helal değil. Ama gözü kapalı teslimiyet de bilin ki helal değil. Yani nihayetinde siz ne diyor? Bize öğretilen dinimizdeki şey ne? Her biriniz sürünün bir parçasısınız. Her biriniz de çobansınız. Bu hassasiyet üzere hayatımızı dizayn edelim. Günümüz Aleyhisselatü Vesselam da inanın sahabeyle beraber bunu yaptı. Ya düşünün değerli dostlar, sahabe Gülümüz Aleyhisselatü Vesselam'a yani Fahri Kainat Efendimiz'e şunu sormuştur. Ya Resulallah, bu senden mi? Vahiy mi? Ya düşünebiliyor musunuz?
Siz bunu içinde bulunduğunuz siyasi organizasyonlara, siz bunu içinde bulunduğunuz tarikat cemaatlerin liderlerine sorabiliyor musunuz? Soramıyorsunuz. Soramıyorsanız gizli şirk başlamış demektir. Çok açık ifade ediyorum. Bu manada önce kendimizi gözden geçirelim, sonra topluma ne katkı sağlarızla ilgili kafa yormak hepimizin üzerine farz-ı ayındır. Bunu bilelim. Ve şunu söyleyeceğim. Ben kendi adıma yeni dönemde iyi gördüğüm kadar kötüyü de görüp söyleyeceğim. Çünkü artık milletimizin gerçekten oyalanacak, oynaşacak, boş zaman geçirecek ne zamanı var, ondan sonra ne de çağ buna tahammülü var çağımızın. Bunu özellikle söylüyorum. Son söz, ülke bizim, vatan bizim, millet biziz. Bakın millet biziz, devlet bizim. Bu şuurla hareket edelim. Kalın sağlıcakla.
Biz ırkçılığı reddediyoruz. Biz ırkçılığı küfür sayıyoruz. Ne münasebet. Türk milletinden, Türk milletinin hiçbir ferdinden ırkçı çıkartamazsınız. Bunu açıkça söyleyeyim size. Türk milleti tarihte ırkçılığı bilmediği için bu kadar çok milletle beraber olmuştur. Bu milletlerle beraber dünyaya nam salmıştır. Türk milleti eğer ırkçı olsaydı şimdi bulunduğu coğrafyaların üzerinde ot bitmezdi.
Ben Türk olup olmadığımı nasıl anlayacağım dediğin zaman çok pratik bir ölçü vereyim size. Yani kafirle çatışmayı göze alan Müslümana Türk denir diyoruz. Ben kafirle çatışmayı göze aldım, o halde Arnavut olduğum halde neden kendime Türk diyeyim diyebilir bir insan. 17. yüzyılın başında Osmanlı Devleti'nin hakim olduğu toprakların haritasına bakan birisi, bak gördün mü? Bütün buralar bizimmiş diyorsa Türktür. Ama bak bu Türkler nereleri, bizim yerlerimizi de aldılar. Her yerleri almışlar. Bunlar zaten dünyanın başına bela olmuşlar diye düşünüyorsan Türk değilsin.